Kardeşlerim selamun aleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Trabzonspor'la ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Trabzonspor'da 58. yaş günü kutlamaları yapıldı. Fakat bu kutlamalar sönük geçti. Tabii ülkemizdeki yangın felaketleri de dikkate alınarak şenlikli bir kutlama töreni falan yapılmadı. Ama burada dikkat çeken unsur Trabzonspor Kulüp Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan ve Trabzonspor Kulübü As Başkanı Sayın Zeyyat Kafkas Trabzon'daki kuruluş yıl dönümü etkinliklerine, törenlerine katılmadılar. Bu iki çeşit olarak da yorumlanabilir. Transfer çalışmaları için bir yoğunlukta olduklarından ya da şehir dışında, ülke dışında olduklarını iddia edenler de var. Lakin bunun dışında Trabzonspor taraftarından bir tepkiyle karşılaşmamak için bilerek ve isteyerek törenlere katılmadıkları görüşü de var. Bu her iki görüşe de saygı duyabiliriz çünkü kesinliğin ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat burada benim naçizane fikrim hem transfer çalışmaları için de olsa hem de taraftardan acaba camiadan bir tepki görebilir miyiz, sözlü bir sataşmaya maruz kalabilir miyiz gibi bir ihtimali de bulunsa Trabzonspor'un hem başkanının hem de as başkanının kuruluş yıl dönümü etkinliklerinde Trabzon'daki törenlerde olmayışı doğru bir davranış değildir. Yani hem başkanın hem as başkanın sadece transfer için yurt dışında olduğunu düşünmek biraz hayalciliktir, yanlıştır. Yapılmışsa böyle bir şey de bunun planlaması da çok büyük bir hatadır. Trabzonspor yönetimi bu konularda çok daha hassas ve dikkatli olması lazım. Bakın, transfer sezonunda Trabzonspor bir hareketlilik, bir heyecan, bir renk katamadığı için yeni sezonun başlamasına tam bir hafta kalmış olmasına rağmen camiada tam bir hüsran, tam bir sessizlik, tam bir heyecan kaybı yaşanıyor. Yani <clears throat> klasik bir ortam. Heyecan veren bir ortam yok, hareket yok, bereket yok, hiçbir şey yok. Bu insanları üzüyor tabii. Ve dolayısıyla Trabzonspor camiası böyle bir durumda çok karamsar bir görüntü içerisinde. Oysa bu camiaya ligin başlamasına bir hafta kala bir heyecan gerekiyor. Yani siz şimdi transferde bir heyecan yaratamadınız. Trabzonspor'un kuruluş yıl dönümü etkinliklerinde de çok sönük bir tören. Başkanın, as başkanın katılmadığı sönük bir tören neticesinde bu şeyler gerçekten Trabzonspor taraftarını bu etkinliklerin de sönük olmuş olması Trabzonspor taraftarını daha da moralsiz, daha da isteksiz, daha da yani camiada şöyle bir hava var ya. Yani yeni sezon geliyor. Ne olur acaba ne yaparız falan, böyle bir heyecan yok, böyle bir sinmişlik var. Böyle bir kendinden geçmişlik var, bir bezmişlik var. Oysa Trabzonspor yönetimi etkinlikleriyle, kutlama törenleriyle, ne bileyim ben başkanın güven dolu insanları aldatmayacak, yanlışa yönlendirmeyecek, büyük umutlara doğru yöneltip arkası hüsranı olmayacak başkanın beyanatlarına ihtiyaç var. Yani bir güven tazelemeye ihtiyaç var. Bir söyleme ihtiyaç var. İcraata ihtiyaç var. İki tane güzel transfere en azından ihtiyaç var. Ama bunu şu ana kadar göremedik. Yani sanki şöyle bir hava sezinliyorum. Başkanın kendi kulübe verdiklerini de aldığını hesap edersek ekonomik olarak Trabzonspor başkanı da yani ola ki bir başarısızlık durumunda çekip gitmeye hazır gibi bir görüntü ile karşı karşıyayız. Bunun zamanı şu anda değil ama ben iddiayla söylüyorum. Yani her zaman dediğim gibi bu ömrü hayatımın 3'te 2'si gazetecilikle ve Trabzonspor'la geçti. Hiçbir sezon başlangıcı bu kadar karamsar, hiçbir sezon başlangıcı transfer yönünden bu kadar tıkanmış, hiçbir transfer sezonu öncesi bu kadar umutsuz ve daha önemlisi heyecansız bir süreç yaşamadım. Yani burada başkanın ne düşündüğü, aklından ne geçtiğini tam olarak tabii ki bilmemiz mümkün değil. Ama aldığım bir rivayet daha var. Bu bir iddia. Bunu hiç kimseye yani kulüp içi kaynaklara doğrulattıramadım. Hani ben her zaman size şunu söylüyorum. 2008 yılında Sadri Şener'in siyasilerle Trabzonspor Kulübü'ne getirildiği günden beri Trabzonspor başkanları seçimde olsa gözükse bile arkadaşlar atamayla gelmiştir. Bu işleri geçin. Siyasetçiler kim istemişse o başkan olmuştur. Bu başkan da öyle. Dolayısıyla ben siyasilerin Ertuğrul Doğan'ın kalemini kırdıklarını düşünüyorum. Böyle bir iddia aldım. Bu benim aklıma mantığıma biraz yatkın geldi, uygun geldi. Çünkü bu kadar vurdum duymaz transferde bu kadar soğuk, yavaş, ağır, çözümsüz gitmesi bunun hani belki bir tık bir göstergesi ama törenlere gelip katılmayışı, buna işte transferle uğraşıyor bahanesi uydurulması, daha önemlisi 30 milyon dolar civarında vermiş olduğu kulübe parayı geri almış olması, hani ben borçsuz bir kulüp ya da 1 milyar 1,5 milyar borçla sıfır borca yakın bir kulüp bıraktım havasına sanki odaklanmış bir başkan edası görüyorum.
Ve söyleyen kişi de, bana bunu söyleyen kişi de, bu iddiayı ortaya atan kişi de siyasetin içerisinde Ankara'daki bir Trabzonlu kardeşimiz, büyüğümüz bunu bana söyleyen. Ama ne derece doğru, gerçekten böyle mi bilmiyorum. Ha, siyasetçiler de böyledir. Bir süre bir insana şans verirler, sonra anında kalemini kırarlar, başka birisini oraya atama yaparlar. İşlerine geldiği kadar sizi bir yere taşırlar. Hayırlısı olsun. Bu kendisini zaten gösterecektir. Doğru mudur, değil midir? Önümüzdeki günlerde, özellikle şu önümüzdeki Eylül ayının ortalarına kadar falan bu belli olur. Zaten takımın aldığı neticeler ya da alacak olduğu neticeler ilk 6-7 hafta, 8 hafta içerisinde kötü giderse, istikrarsız giderse arkadaşlar Trabzonspor'un Kasım'da seçimli genel kuruldan kaçma şansı olmaz. Bu işler böyle. Bunları koyduk şimdi bir kenara. Şimdi benim asıl <clears throat> üzerinde duracağım konulardan bir tanesi de şu. Trabzonspor'da çok uzun uğraşlar verilen Kamerunlu stoper vardı, hatırlayacaksınız. Wuh. Wuh transferinde bu işin olmayışının sebebinin bunu Trabzonspor camiasının içerisinden iki değişik kaynağa doğrulattırdım. Ben sadece yargılamak için sormuyorum. Trabzonspor yönetimi için ille de böyle yapmışsınızdır demiyorum. Soruyorum. Sormak zorundayım. Sormakla mükellefim. Bu transferi gerçekleşirken Kamerunlu oyuncunun Avrupa'daki orijinal birinci dereceden yetkili olan asıl menajerini başka bir menajeri devreye sokarak asıl menajerini devre dışı bırakmak istediniz mi, istemediniz mi? Bu bir. İki, siz böyle bir operasyon oyuncunun menajerine çekmeye kalktığınızda oyuncunun menajeri size göreceksiniz, siz kimle oynadığınızın farkında değilsiniz. Siz adaletsiz, haksız ve gerçekten çok iğrenç bir politika izlediniz. Ben Avrupa'da çok güçlü bir menajerim ya da menajerlik bürosuyum, neyse. Avrupa'dan hangi futbolcuya talip olursanız o transferi engellemek için elimdeki bütün gücü kullanacağım. Transfer yapmayı da bırakacağım. Sadece sizin oyuncu almamanız için Avrupa'da sizinle mücadele vereceğim dedi mi demedi mi? Bu iki sorunun cevabını arıyorum. Oyuncunun menajeri dururken başka bir menajerle oyuncuya gidip orijinal gerçek menajerini devre dışı bıraktırmak istediniz mi? Bunun üzerine oyuncunun menajeri çok güçlüymüş Avrupa'da. Sizi tehdit etti mi? Hangi futbolcuyla ilgilenirseniz Avrupa'da işinizi bozmak için bütün gücümü kullanacağım dedi mi? <clears throat> Ben gazeteci olarak sordum, cevap bekliyorum. Kendi adıma cevap beklemiyorum. Benim hiç umurumda olmaz. İnanın olmaz. Ben çünkü doydum, futbola doydum. Her türlü şeye doydum bu meslekte. Yani hatta şöyle diyorum kendi kendime. Yani alıp başımı çeksem, tamamen sote bir yere, hiç kimseyle ilgilenmesem, tamamen başımı dinlesem. Ben zaten hayvan düşkünü bir insanım. Hayvanlarımla devamlı meşgul olsam bu benim için çok daha iyi. Hatta bu iş benim mesleğim olmasa o eskiden gözyaşıyla hüngür hüngür ağlayarak Trabzonspor'umun maçlarını 90 dakika radyodan 6-7 yıl boyunca anlatan bu Halil Şanlı bugün mesleği olmasa kulüp içinde gördüğü iğrençlikler, sahtekarlıklar ve çıkarcılıklar, rantlardan sonra şu anda şöyle diyor bu Halil Şanlı. Bakın bu takımın maçlarını ağlayarak anlatırdım ben. Galipsek, zafere gidiyorsak sevinçten, mağlupsak, fark yiyor, hezimet yaşıyorsak üzüntüden. Ama şimdi şöyle diyorum. Keşke mesleğim futbolla alakalı bir gazetecilik branşı olmasaydı. Çünkü olmasa emin olun hiçbir şey izlemem, hiçbir şey takip etmem. Umurumda da olmaz. Şimdi bu menajeri devre dışı bırakma olayına ben daha önce birkaç kez şahit olmuştum. Bu yönetimde değil. Mesela 2010 yılında Sadi Şener yönetimi zamanında ben bunu gördüm. Mesela o zaman bir tane oyuncu vardı. Hatta Türkiye'de Karabükspor'da da oynadı. Dilimin ucunda ismi, unuttum. Yani iyi bir orta saha oyuncusuydu. Teknik kapasitesi yüksek bir orta saha oyuncusuydu. Trabzonspor almak istedikten bir yıl sonra Karabükspor'a geldi. Bu oyuncuyla ilgili mesela Trabzonspor kendi menajerinden oyuncuyu, oyuncunun kendisi ve kulübünün bir menajer üzerinden Trabzonspor'a maliyeti 2 milyon doları bulurken toplamda Trabzonspor başka bir menajer üzerinden, asli menajerini devre dışı bırakarak başka bir menajer üzerinden, hatta daha doğrusu bir komisyoncu Boşnak Ali denilen Ali Bayrak isimli İstanbul'da çorap üretim atölyesi olan ama asıl işi komisyonculuk olan bir adamın üzerinden gidip oyuncuya da aynısını söyledi. Menajerini devre dışı bırak ve o zamanki maliyeti Trabzonspor'a 2 milyonluk oyuncu 3,5 milyon dolara geliyordu. Bunu belgeleriyle birlikte yakaladım. O dönemin Sadi Şener yönetimini kuran ve o yönetim üzerinde çok etkin olan ve o dönem Bayındırlık ve İskan Bakanı olarak da çok güçlü bir konumda olan Sayın Faruk Nafiz Özak'ı arayarak bu transferi boz, yoksa bu belgeleri kamuoyunda açıklayacağım diyerek ricada bulundum. O da gereğini yaptı ve Florin Cernat, Hatırladım oyuncuyu. Karabükspor'da daha sonra oynamıştı. Florin Sernat. Hatta Trabzonspor'un o dönemki transfer izleme komitesinde ve bugün de hala Sayın İhsan Derelioğlu'nun aynen bana ifadesi şuydu. Fenerbahçeli Alex de Souza tipi bir oyuncu, çok beğendiğimiz bir oyuncu demişti. Ama bir menajer üzerinden 2 milyon dolara Trabzonspor'a gelirken, yani toplam maliyeti kulübü ve kendi Trabzonsporlu o dönemin yöneticilerinin bazıları 3,5 milyon dolara Trabzonspor kulübüne başka bir menajer üzerinden getirtmeye kalkınca o transferi engellettirmiştim Sayın Faruk Özak'a. Bakın ben ne güzel isimler veriyorum. Biz bu kulüple böyle uğraştık. Benim ömrüm böyle mücadeleyle geçti. Onun için TRT yorumculuğundaki işimden de oldum, ekmeğimden de oldum. Sorun yok. Ben siyasi olarak siyasilerden duymadım. Çocukluğumdan beri hep inandığım şey vardır. Allah var, gam yok. Başka bir şeyi yakaladım. Panteliç vardı. Bilmem hatırlar mısınız? Panteliç. Hatırlamanız lazım. Çok ünlü bir oyuncuydu. Sırbistan milli takım oyuncusuydu. Bu oyuncuyu yine az önce söylediğim Sadri Şener döneminde yine az önce ismini verdiğim komisyoncu Boşnak Ali'ye gönderdiler. Oyuncuya dediler ki Arnavut bir menajeri vardı. Fali Ramadani. Bakın menajerin ismini veriyorum. Almanya'da yaşıyordu Arnavut menajer. Arnavut menajere bir ulaştım. Almanya'daki bir spor adamı üzerinden. Adam dedi ki ben böyle bir kulüp görmedim dedi Trabzonspor için. Niye dedim? Panteliç'i dedi Bosna Hersek'te özür dilerim Sırbistan'da Belgrad'da tatilde dedi randevu yapmışlar sizinkiler, yani Trabzonspor o Boşnak Ali ile beraber. Aynen dedi Panteliç'e şu ifadeyi kullanmış. Bak ben Trabzonspor Başkanı'nın imza yetkisiyle geldim Sadri Şener'in. Biliyorsunuz bu tür görüşmelere gidecek olanlara yetki belgesi verilir kulüp adına. Görüşme yetkisi. Trabzonspor formasını giymek istiyorsan menajerin Fali Ramadani'yi devre dışı bırak, benim üzerimden benimle birlikte gel. Aksi halde Trabzonspor formasını giyemezsin. Kariyerin ne kadar iyi olursa olsun bu bizi çok ilgilendirmiyor diyen kişileri yakaladım. O işin arkasında olan yönetici isimlerini, o günkü yönetici isimlerini de bu kardeşiniz o gün çalıştığı bir televizyona bağlı internet sitesinde kalem kalem isimlerini yazdım Sadri Şener'den başlayarak. Bir sonraki gün o isimlerden, yazdığım isimlerden bir tanesi olan Trabzon'un masum yüzlü canavarı benim çalıştığım televizyona gelerek biz nasıl arkadaşız dedi. Nasıl abi kardeşiz. Benim çocuğum dedi. Dedim yalan mı yazdım dedim. Ses kaydı var bende. Fali Ramadani konuşturmuşuz çünkü.
Dedi ki çocuğumun olay dedi doğru ama ben çocuğumun yüzüne bakamıyorum. Çocuğum da üniversite arkadaşlarının yüzüne bakamıyor. O zaman dedim ki tamam sana söz veriyorum. Ama haber okundu tabii. Bir iki gün haber okundu. İnternette okundu. İsmini çıkaracağım ama bir daha seni yakalarsam dedim perişan ederim. Biz böyle mücadele verdik ya. Aa, bugünkü yeni yetme gazeteciler bir şeyler anlatıyor. Ama ben o adamları, yakaladığım adamları isimlerini yazmamış olsaydım ben bugün TRT'de ya da yayıncı kuruluşta çok değişik yerlerdeydim. İddia da ediyorum. Bugün ekrana sunucu diye çıkanların, yorumcu diye çıkanların %90'ını cebimden çıkarırım. Çünkü Rabbim bana o yeteneği vermiş. Bana ait değil o. Onu bana emaneten Rabbim vermiş. Allah vermiş. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman ben ille de bu yönetim böyle yapmıştır demiyorum. Vuh transferi için soruyorum. Menajeri devre dışı bırakılmak istendi mi? Menajeri devre dışı bırakılmak istenmişse sebebi neydi? Menajeri devre dışı bırakılmaya çalışıldıktan sonra oyuncunun menajeri sizi Avrupa'da talip olduğunuz her oyuncuyu engelleme konusunda büyük gayret sarf edeceğim diye tehdit etti mi? Başka sorum yok Hakim Bey. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun değerli kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.